Üç, iki, bir.
Oh yavaş be. Elim gitti.
Merhaba arkadaşlar, niye demiyorsunuz ya?
Merhaba.
Dondu. Efe de fotoğraf çekiyormuşum gibi dondu böyle. Bekliyordu, diyor ki ah.
Üç, iki, bir, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar de, e, dünkü videonun devamı e, böyle gidiyor biliyorsunuz. Rahatsız olduğum için çok fazla üstümü de değiştiremiyorum. Ya kardeşim bir rahat dur rahat. Burada hasta insanlar birazcık saygı duy ya.
Evet ya.
Biraz saygı duy be. Kargoların devamını açıyoruz. Siz de bize eşlik ederseniz çok seviniriz. Klaketimizi kullandık. İlk kullanımımız.
<laughs>
Adının ne olduğunu öğrendik ya. Sürekli tekrar açalım.
Pi- Arkadaşlar plaketimizi kullandık.
Klaket, klaket, klaket.
<laughs>
Dın dın dın.
Ben ayranımı içeceğim anne.
Hadi git sen ayranını al. Başlayalım kargoları açmaya.
Hadi o zaman başlayalım. Bakalım ilk poşetimizden, kargomuzdan ne çıkacak?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz aslında arkadaşlar, biliyorsunuz.
Bu ne ya?
Ay canlarım, bana hediye mi aldınız?
Ha, evet, sana hediye aldık gerçekten.
<laughs>
Kesin almışsınızdır.
Niye alırsınız, ne var?
Ne ya bu?
Evet alabiliriz ya.
Yok ama Derya, hediye almak konusu.
Aa! Şuradan bir şey gördüm. Bir torpil gördüm buradan Efe.
Bu ne?
Efe gözlerin canlandı anneciğim.
Bu ne ya gerçekten? Aa, hatırladım.
<laughs> Herkes aa!
Ya hatırladım. Bu da benim olsun.
Bu ne abi?
Bunu benzerini siz almıştınız. Bunu da bana verin.
Bu ne abi?
Arkadaşlar bunu bir videomuzda gösteririz. Hani bizim bir tane hırsız kedi kumbaramız vardı ya. Bu geri kalır mı? Bu da köpekçik olanı. Bu da paraları aşırıyor, götürüyor.
Ya. Aç bir bakalım, şu an bozuk para yok. İçeriye gidemiyoruz. Emir gelir diye, çünkü çok bağırıyor, bazen ses çıkarıyor.
E tamam, açarız şimdi. Geçeriz yerlerine.
Düşünsene içinden para çıkıyormuş.
Bir videoda tanıtırız bunu arkadaşlara.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Yaklaştır bakayım bir kutusuna bakalım. Ne kadar da hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Şu an kendi adımı hatırlamıyorum.
Acaba acaba ses çıkarıyor mu dersiniz?
<laughs> Eee Toby miydi ne?
Bakalım.
<laughs>
Yok, ses çıkar. Aa, çeşitleri varmış.
Bunu biz yıllar önce gördük anne.
Ne çeşidi?
Teşekkür ediyorum anneciğim. O zaman geçelim yeniye. Bu çocuk bugün.
Yıllar önce nerede görmüş? Zaten topu topu yedi yaşındasın ya. <laughs>
<laughs> Hemen kesiyorsunuz. Beni hiç beklemiyorsunuz ki. Bu ne?
Ya sen de biz senden daha
Biz seni beklemeyiz.
Niye?
meraklıyız.
Beklemeyiz.
Bak sen de.
Geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor.
Bu neymiş? Aa, ben bunu çok merak ediyordum.
Tamam.
Ne o?
Ya bu karar verme için bir oyunda kullanılıyor. Bir mekanizma.
Ne mekanizması ya? Anneciğim iyi misin?
Ne?
Şöyle bunu... Dur bir dakika, kopar evladım.
İlk ben oynayacağım.
Böyle şey yapıyorsun. Mesela üstünde yazanları okur musun Derya? O, okuyamıyorum.
No one.
No way. Ne yazıyor?
Bakayım bir.
Maybe. Hani bir şey yapıp yapmama mesela.
Evet.
Ya,
Arkadaşına sor, tekrar dene.
mesela şunu yapmalı mıyım?
No way.
Sallıyorum Derya.
Şimdi.
Diyorum ki mesela ben şu an sirke içmeli miyim? Tamam mı?
Ha.
Koyuyorum bunu. Tamam Dero.
Ee?
Bu burada. Bunu sonra bak bu mıknatıslı gibi. Bak anında yapışıyor. Ama onun kalkmış.
Evet.
Ne gülüyorsun kardeşim? <laughs>
Ben niye
Bir dakika bu nasıl oluyormuş ya? Bir dakika bunun bir yöntemi var ya.
Ya abla bunun altta takılan bir yeri yok mu? Var ya, taksana şuraya ya.
Hani nerede var?
Ver şunu takayım ben, ver.
Ben görmüyorum.
Tamam.
Düşüyor.
Heh.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu ne?
Bak şöyle. Bunu nasıl yapacağım?
Nasıl yapacağım?
Yapamıyorum. Heh, dur.
Heh.
Şöyle biraz kaldırıyorsun. Sallıyorsun. Hangisine gelirse bakalım. Hadi gel artık.
Niye durmuyor?
Dur bakalım. Hadi bakalım hangisine gidecek. Gidiyor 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 gidiyor. Aa, manyetik ya.
Ne?
Bunu seçti.
Vay, arkadaşına sor.
Bu ne?
Arkadaşıma sor. Efe istersen Efe çekin.
Efe. Efe bununla efsane bir oyun bekliyor size, haberin olsun.
Ha, şöyle yuvarlak yapalım bir.
Dikkatinizi çekerim. Anında kendini toparla Tubi.
Arkadaşlar istediğiniz kadar çekebiliriz. Abartmayın tabii. Ben böyle uzaya kadar gönderdim ama.
Arkadaşlar içinde iç kısmında mıknatıs var.
Mıknatıs var.
Bu da demir. O yüzden bak onu seçti.
Bak kendi kendine onu seçti.
Tekrar dene.
Hadi bakalım. Diğerine geçelim. Sevdim bunu.
Bakalım bundan ne çıkacak. Bu da ne? Ne yazıyor? Bu ne?
Aa, bunlar neon.
Neon set. Boyama.
Neon yüz boyaları arkadaşlar.
Yuppi. <laughs>
Karanlıkta bu şey hale gelmek için, neon hale gelmek için boyalar, özel boyalar.
Bununla bir gün size iyi bir video gelsin mi bununla da? Arkadaşlar neon boyalarla Tubi Efe'nin yüzünü boyasın. Efe de Tubi'nin yüzünü boyasın. Bir de gece mavi ışıkta bakalım nasıl görünüyorlar.
Sonra da dışarıda çıkıp koşup.
Sonra da onunla dışarıda çıksınlar. Cezayı alan.
Sonra hayır, sonra da polis bizi yakalasın. Deli misiniz siz diye. Efe sen orada neye takıldın? Efe beni bıraktı arkadaşlar burada. Kesin kendine göre bir şey buldu ya orada.
Bakalım şimdi ne çıkıyor.
Bakalım ne çıkıyor?
O ne?
Bakayım burada bir şey var mı? Yok.
Bunu şuradan açsan. Çünkü etiket var.
Çekil bakayım. Sen çek elini. Tamam.
Kartonu aç.
Bakma.
Tamam. Seni gösteriyorum sadece şu an.
Bir dakika dur.
Bakalım. Ha, şu kartonu ver bana.
Hı.
Tamam. Bak bakalım. Efe gel bak, sana şemsiye aldı teyzen.
Arkadaşlar gelin. Yani şey, he, her şeyi yaptım. Tüy dikmek kaldı şeyi.
Evet. De o niye o kadar küçük bir şemsiye?
Çünkü bu kafaya takılıyor arkadaşlar. Benim gözlüğüm var ya, bir de üzerine bunu takacağım ki tam böyle şey olayım. Böyle, oh
Efe.
Ben bunu kullanırım.
dur. Nereye koyayım?
Kullanırız. E tamam o zaman al sen de bunu kullan. Aynısı.
Aa, kafamı deldi. <laughs>
Nasıl da? Onu önce açman lazım ya. Niye açmıyorsunuz?
Derya ben görebiliyor muyum ki açılacak bir şey olup olmadığını şu an? Saçım nasıl duruyor? Çok mu kötü?
Efe'ye bak, Efe'ye acı çekiyor. <laughs>
Deli deli kulakları küpeli.
Bunu önce bir açın. Önce açın yukarıya doğru komple.
Ver bak.
Hani şemsiye açılır ya, açmanız lazım.
Ha öyle mi?
Evet.
Öyle açılacak bir şey yok ama.
Yağmurda sizi dolaştıracağım bunlarla.
İyi de Derya öyle bir şey yok bunun.
Ver bana, ver bana ya, ver.
Bir daha vallahi yok.
Ver bana.
Bakayım tamam dur. Ha böyle aç.
Uf, of Allah'ım. Of ya Rabbim.
Tamam böyle. Heh.
Ya Rabbim.
Ben dedim sana açılıyor. Dedin dedin, dedin.
Tabii tabii haklısın.
Yok hayır.
Bak.
Benimkini de açın.
Teyzene bak.
Benimkini de açın.
Japonlara benzedi. Gözlüğüyle bir de.
Japonlar böyle mi?
Turistler gibisin aynı ha. <laughs> Sultanahmet'teki turistler gibisin.
Sen kendinle dalga geç be. Aa.
<laughs> Bakayım Efe benzeyecek mi?
Çılgın. Efe gel bakalım.
Efe gözlerini Japon yapacaksın şimdi onu takınca. Gözlüğünü çıkar. Gözlüğünü çıkar. Evet.
Gel bakalım.
Bakayım.
Dur. Niye olmadı?
Bekle. Efe senin gözler Japon olmuyor oğlum.
Bir yere takıldı. Dur.
O kadar iri ki. <laughs>
Derya ben bunu göremiyorum şu an.
Ver ben yapayım ya.
Ha dur tamam bak gördüm galiba.
Hadi bakalım takın.
Ha tamam Efe gel.
Hı. Efe Japonya bak bak.
Aa! Aa! Kafam acıyor. İmdat.
<laughs> Güzelmiş güzelmiş.
Güzel yağmur yağsa bunu takıp koşsam ne güler insanlar.
Ama biliyor musun ben saçıma fön çektirdiğimde yağmur yağsa bunu kullanırım ha.
Kem.
Vallahi de kullanırım.
Vallahi ben güneşli kullanırım. Güneşten fazla haz etmiyorum biliyorsun.
Yeminle kullanırım.
Efe hayatına böyle devam etmek <laughs> istiyormuş arkadaşlar.
Çok güzel bence. Çok mantıklı.
Ana faturayı kestim.
<laughs> Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Eyvahlar olsun. Bu ne?
Bu yılın modası bu.
Fark ettim.
Bu neymiş?
Hediye paketi gibi yapmışlar.
Aa, hediye paketi yapmışlar.
Çok güzel.
Ne kadar şerifler.
Aa, bakalım.
Ne çıktı?
Ya ben de Brawl Stars bir şey.
LOL. LOL kutusu çıktı.
Efe.
Aa, ben de Brawl Stars bulmuştum.
Brawl Stars mı? Bildiğin LOL bebek almış teyze.
Ana.
Şaka gibi, hem de siyah.
Ya ben hatırlamıyorum ki Derya neler aldım.
Neymiş bu? LOL. Şu an Rüya çok heyecanlı bu videoyu izlerse.
Efe gel. Ne?
Bakalım içinden ne çıkacak?
Bak buradaki bu pakette arkadaşlar sadece şu var biliyor musunuz? Ve ben bunu hatırlıyorum galiba.
E,
Bu e, nasıl bir şey olduğunu hatırlıyorum ama merak etmiştim e, nasıl kullanılıyor diye.
e tam da niye o kadar büyük paket?
Zıp, zıplatılan bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bunu zıplatıyordum. Öyle bir şeydi bu. Dur nasıldı bir dakika.
Ha.
Bir dakika dur ya. Ha.
Nasıl?
Şöyle zıplayıp dönüyor ama ben şimdi kafama uçmasın <laughs> diye de korkuyorum.
Ver bakayım. Ben, ben değil mi?
Baba bu ne ya?
Dur bakayım.
Efe o yere de yere annem, halıyı olmaz.
Hayır ama o dönüp zıplayan bir
Oğlum ver bakayım. Değil değil.
çek fırlat tarzı bir şey ama. Ya dur ben gözüm iyileşsin onu çözeceğim ya.
Gitmiş para vermiş bana.
Yo vallahi çözeceğim bunu.
Şu an moralim.
Ana koptu bu.
Al işte. Bak.
Yok kopmamış sadece. <laughs>
Şu lol, lol bebeği açalım mı?
Hadi bakalım.
Sonra. Bakalım. Trendyol Bey amca bize ne yollamış?
<laughs> Ömer abiniz diyor ki siz bu kadar Trendyol'dan şey yapıyorsunuz, size hiçbir kıyak geçmiyor mu? Ha dedim oldu. Geçiyor bekle.
Ne o?
Bu ne?
Bakayım.
Aa, Efe'nin çarpım tablosu kartları. Dostum bunu senin için aldım.
Hmm. Kolay mı onun kullanımı?
Oku.
Bakayım.
Kullanım için aldık bakalım. Açın isterseniz bir bakalım. Bakalım eğer.
Çarpım tablosu kolay öğrenmek için mi?
Aynen. Efe.
Evet, belki işe yarayır.
Bak Efe ne kadar hevesli ve istekli görünüyor, fark ettin mi?
Al bakalım.
Efe ne kadar hevesli bakayım.
Kim?
Bak onlar. Bak burada onlar var. Burada dokuzlar.
Bir o ne?
Bak bu sekizler. Annem evet en zoruna ha- bakmalısın. Birler burada annem. En zoru bu çünkü. Birlerde çarpma çok zordur.
Aha.
Haklısın anneciğim. Bakalım şimdi.
Bunlar Allah'ım ne olur Brawl Stars'ta bir şey çıksın.
Oğlum sen niye her kargonun Brawl Stars'ta bir şey olacağını sanıyorsun? Delirdin mi?
Aldık ya Brawl Stars işte.
Kaç tane Brawl Stars alacağız? Parfüm aldık ya işte.
Farkında başka şeyler de lazım olur sana.
Aa, buradan da bir yumurta çıktı, yumurta.
Buradan da bir şey çıktı.
Ha, yine mi LOL?
Buradan da. Aa, lol. Ya benim sevdiğim bebiş.
Aa evet bu sefer tutturmuşuz abla.
Ya.
Bir lol bebek daha Efe. Ne kadar mutlusun. Göster bakayım sevincini. <laughs> Bakalım bundan ne çıkıyor?
Nereden? Ne yapayım ben burayı kesiyorum, buradan çıkmış zaten. <laughs>
<laughs>
Komedi Tubi'ye.
<laughs>
Allah'ım görmemek ne kadar zor bir şeymiş. Bu ne?
Bu ne ya?
Ha, stres şarkı şey kalemler. Gel, bunu çok bekliyordum valla.
Kalem mi?
Kalem bunlar.
Çok çok çok.
Stres çarkı mı?
Evet, ışıklı.
Kız ben deneyeceğim.
Çık.
Işıklı mı?
Evet. İnşallah pilleri bitmemiştir bunların.
Bitmiş.
Getir bakayım.
Yapma be.
Bitmemiş.
Bakayım.
Çevir.
Bak Derya, bak Derya bak. Bak kalem ya bu bak.
Hı.
Hem de kalem.
Efe çok hava. Efe'nin elinde de var. İyi beraber yapın yan yana bakayım.
Gel bakalım. Sen de al, sen de al, üç tane.
Oo, çok iyi görünüyor.
Ay sen dur. Woohoo! Çıp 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 çıp.
Hoppa cuppa cuppa cuppa.
Yani sık mesela kalem elinizde böyle sıkıldınız diyelim arkadaşlar.
üç yüz beş yüz.
Şey yapabiliyorsunuz. Böyle elinizde çevirebiliyorsunuz.
Bence
Ama yalnız bunda boyanmıyor.
bu başarılı.
Hem de şey tuşu var, kapatabiliyorsunuz pil bitmesini isterseniz.
Bunda boyanmıyor.
Kale şey kağıt lazım, düzgün kağıt lazım ki deneyelim Efe. Dur bakayım.
Boyanmıyor. Ucu yok ki bunun.
Sonuncuya geçelim.
Burada stres çarkı kalemleri paylaşmanın peşine düştük arkadaşlar.
Sonuncudayız.
Görmediniz kaosu siz.
Ben bunu okula götürürüm, Furkan'a hava atarım.
Efe. <laughs>
Ya burada aklınızda hava atmak güzel bir şey değil. Bunu size kim öğrettiyse yanlış öğretmiş ama hava atmak güzel bir şey değil.
Peki bir şey diyeceğim. Bir dakika abla. Furkan bunu gördü diyelim. Ve Furkan dedi ki Efe ya ne kadar güzel kalemim var benim.
E beraber oynarız, paylaşırız.
O, e, o zaman hava atmak demek ki doğru bir cümle olmuyor.
E işte o zaman ne
Hava atan insanlar nasıl biliyor musun? Fazla böyle burnu kaftağında, kendini çok beğenmiş, hiç kimseyle hiçbir şey
Bir şey söyleyebilir
E ben
paylaşmayı beğenmiyor.
miyim?
paylaşıyorum.
O zaman hava atmak yok.
Bir şey söyleyeceğim. Hava atan insan sonunda havasını alır. Bu kadar basit. Ayrıca Senin gibi herkes alım gücüne de sahip olmayabilir ki kaldı ki senin de alamadığın şeyler var. İnsanlara hiçbir zaman sahip olduğun şeyler yüzünden hava atayım deme.
Senin çok sevdiğin, beğendiğin bir şey başkasında görsen gelip sana dese ki "Oo bak benim şuyum var ne kadar güzel."
Evet.
Üzülmez misin?
Bunlar benim. Bu kadar kargo arasından arkadaşlar kendime eklediğim, aslında siz kimseyle alakası olmayan takılarımı koymak için istediğim kargolar.
Yapma anneciğim. <laughs> Ama sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu niye merak ettim biliyor musun? Sen bunu takı için aldın.
Evet.
Ama biz bunu acaba kendimiz bir şey için kullanabilir miyiz? Bir açıp.
Hayır kullanamazsınız. Vermem.
Aa, bir dakika. Aa Efe sen buna ne güzel kalem kutusu şey silgilerini falan koyarsın oğlum.
Derracığım bu silgilik değil. Ver takı kutusu bu.
Oğlum baksana sen buna ne güzel boyalarını koyarsın Efe.
Ver bana çabuk.
Efe kartlarını dizersin oğlum. En iyisi, ortası, en kötüsü.
Derya niye çocuğu kışkırtıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar.
Bak ne güzel.
Evet, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı
Düdüt düdüt.
Al senin olsun.
unutmayın. Çok
Teşekkürler.
Hayır tabii ki de.
karanlık oldu iyice, o yüzden ben videoyu bitirmeye çalışıyorum.
Evet. Benim için şu an gerçekten çok karanlık arkadaşlar. Hiçbir şey görmüyorum artık yani.
Sizleri çok seviyoruz. Bugün doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Şaka şaka.
Görüşmek üzere.
Ya ben burada kıvranıyorum bu savaş başlasın diye arkadaşlar. Hoşça kalın ya. Hoşça kalın.